Siz mi yoksa manipüle ettiniz emekliler?
Hepsi sanki hayır anlaşmış gibi dediler ki ben belki 10 senedir mahalle muhtarının yanına girmiyorum dediler. Bak hepsi anlaşmış gibi. Ben tanımıyorum bile dediler yani. Hani oy da vermiyor. Orada birini görürsem alıyorum atıyorum. Yani şimdi bakın kaynak yok kaynak yok deniyor. Bunun biz zamanında videolarını da paylaştık bir mahalle muhtarlarına. Ha tamam köye bir şey diyemezsiniz. Köyün mülkü amiridir muhtar. Yani köyle ilgili en son kararları verilecek insandır. Ama bak yani birçok kaynak var ya. Yani ondan sonra şey konuşuldu mesela 5 yıl.
Şimdi kaynak muhtarların şehir merkezindeki veya da ilçe merkezindeki muhtarlara maaş verilip sigortaların alınması mı kaynak? Şimdi ben onu mu anladım?
Ya şimdi bakın şimdi adam diyor ki bir tane arkadaş dedi ki ya dedi ben 25 sene prim ödemişim dedi. Bunun dedi 10-12 senesi dedi şey Bağkur primi. Yüksekten. Ben dedi 25 sene prim ödemişim. Aldığım maaş dedi 12 bin lira oldu yenice. Hiçbir prim ödemeyen, hiçbir şekilde hak etmeyen bir kişi çıkıyor dedi muhtar oluyor 17.500 lira maaş alıyor dedi yani.
Muhtar olmak kolay değil ya, seçiliyorsun.
Ya seçiliyorsunuz ama yani şimdi hiçbir şey yok.
Ya şimdi
Bir de artı şey dendi mesela o olmayacak işte onu hiç kimse yani milletvekilinin mesela kaynak mı yok kardeşim 5 sene milletvekillik yapan emekli oluyor ömür boyu emekli maaş alıyor.
Bakın
Ömür boyu sağlık gideri olmuyor bu insanın.
milletvekili deyince bir dipnot iletelim. Hocamdan da özür diliyorum. Tayyip Bey'in, Recep Tayyip Erdoğan'ın Tayyip Bey'in en çok sevilme nedenlerinden biri iktidara geldiği zaman milletvekili lojmanlarını ve milletvekillerine verilen ayrıcalıkları kaldırmasıydı.
Yani bu
Kendisi de konut yerine işte subay evleri denilen bir mevkide oturmasıydı.
ama yani
Tevazuydu. Milletvekillerini bu tevazuya zorlamasıydı. Hiç kimse konutunu terk etmemişti. Ama şu anda ilginç, milletvekilleriyle ilgili benim aldıkları maaşların gerçekten yeterli olup olmadıklarıyla ilgili sıkıntılıyım. Çünkü çok fazla misafiri geliyor. İşte Uşak'tan Ankara'ya gidiyorsunuz, mazot pahalı. Ha bu pahalı nedeni de kendileri, ayrı, dolaylı olarak kendileri ama şimdi
ya Somer Bey Allah aşkına bırakın para toplayalım da verelim bari ya bu kadar da değil sıkıntı.
vallahi Ankara, ben bak şimdi Uşak milletvekillerinin Sayın Ali Karabağ, Sayın Fahrettin Tuğrul ve İsmail Güneş çok sık Uşak'a gelip giden, Uşak'ta çok sık karşılaştığımız arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, milletvekillerimiz.
Yani milletvekili maaş
Yani öyle demeyin şimdi 360, 370, 400 kilometre yakın bir yoldan bahsediyoruz. 400'de geliyorsunuz 800. Yani ortalama 7 litre yaksa hesaplayan veyahut da 7 litre iyi bir araba yakar. O yani ciddi derece maliyet. Geleni gideni yemeği ısmarlaması, çayı kahvesi masraf orada kalıyor. Yani kiralık yer tutuyor. Hepsi Ankaralı değil bunların. Yani evleri yok ortamda. Ben o konuyla ilgili milletvekillerinin ona bir şey demem. Ama emekli maaşlarıyla ilgili oturup konuşalım. Şimdi biri fiili olarak çalışıyor.
ben de onu soracağım.
Biri fiili olarak çalışıyor. Ben bunu Nasıl Türkiye'de benim aldığım 12.500 lira daha almadık da düşükse onların aldığı da çok yüksek değil. Türkiye şartları için konuşuyorum. Yani çok afaki şeyler değil. Anca geçinirler. Çünkü çevresi ona göre. Bana 50 kişi yemeğe geldi. Bana bir ara buraya siyasiler geldi.
Ya meclis lokantasında Allah aşkına yemek parası ne tutacak Soner Bey?
Size bir yemek söyleyeyim dedim.
Sürekli konuşuluyor.
Vallahi öyle deme ya. Bak şimdi 12 kişi geldi. Yemek söyledim. Canım, içimden geldi.
Ya adam üzüldüm şimdi.
Ya başkan dedi ki il başkanı abi yapma filan dedi. Lan bir yemek söyleyeyim size. Ama bir baktım var ya 12.100 lira tuttu. O zaman da 8.000 lira mı?
Nerede?
<laughs> Burada EGEM TV'ye getirttim ya. 15 kişi 3 kişi daha. Ya 20 kişilik yemek.
Ya burada değil abi ya şimdi.
Şimdi
Şu var dedi,
yani şey kısmında ya bir maaşı bir öğünlük yemeğe verdik.
Soner Bey Allah aşkına her şey emeklinin üstüne mi yüklendi?
evet,
Esnafın üstüne mi? Hocam esnaflık yapıyor yıllardır Allah aşkına.
işte konumuz
Her yere bu adam da mazot yakıyor, ediyor, tutuyor, bilmem ne vergisini ödüyor.
Ya vekilin maaşıyla konuşuyoruz.
Yani bakın fatura kesmiyorum ben, kaç aydır fatura kesmedim. Bana yok damga vergisi, yok bilmem ne vergisi. Sürekli benden yontuyorlar böyle bir 5 kuruş gelirim yok yani, bir fatura kesmemişim. Bunu hayır ne hayır canım, bırakın Allah aşkına ya, bir
Nefes alıyorsun, yaşıyorsun. Huzurlu bir ülkedesin. Gece gece polis
şimdi tabii
kendimizi bırakıp milletvekillerine mi üzenelim Allah aşkına ya, bırakın ya.
bekliyor, belediye
konumuz emek
Hocam nasıl bir esnaf bugün bir sigorta yapıyor işçisine 7 bin lira 8 bin lira Allah aşkına bırakın
konumuz şimdi konumuz emekliye kaynak milletvekili
evet
milletvekillerine mi
maaşından
tabii
üzülelim ya?
kesilerek olmaz.
emek
Allah aşkına. Bir avukatın kazancı ne kadardır Soner Bey aylık?
Dava başı 20 bin lira yakın, 17-18 bin lira.
Bir avukatın kazancı.
Tamam şimdi ikimiz burada bir şey desek, gitsek, şimdi avukata gittin ya.
Aylık kazancı diyorum, aylık kazancı.
Ya adamın 10 10 20 davası olsa 40 400 fazla kazanır tabii ki ya.
Dava başı 18 bin. Aylık ne kadar kazanır? 150 bin lira kazanır mı bir avukat bugün? Emekli maaşı, milletvekili maaşı ne kadar?
Ya o da o kadar biraz fazladır.
Ya şimdi niye yani ben avukatlığı bırakayım, milletvekilliği yapayım bana para yetmeyeceği yerde? Ben avukatlıkta belki 300 milyar kazanacağım ayda.
Ne diyorsun şimdi sen? İman ne yani?
Hayır iman ne yani şimdi avukatlığı bırakıp milletvekili oluyorlar.
Hizmet etmek istiyorlar.
Ondan sonra doktorluğu bırakıp milletvekili oluyor.
doktor
Tamam hizmet etmek istiyordur.
Nasıl hizmet etmek istiyor?
Ya bayağı hizmet etmek istiyordur.
ya şimdi konumuz bence milletvekilleri değil, emekli maaşlarının
Peki Soner Bey.
Bence emekli maaş, ben vekillerin aldığı rakamların Türkiye şartlarında çok afaki olduğunu zannetmiyorum.
hakikaten daha iyi olması, kaynağın bulunması. Evet.
Yani, ama
Emekli maaşlarının biraz daha bence
Soner Bey, milletvekili maaşı afaki olmayabilir. Ama bugün bakın ne
en düşük
dur hocam bir söylesin.
diyorsunuz? Kaç para hocam?
20 bin lira olması lazım.
Milletvekili maaşı kaç para? Ben bilmiyorum tam rakamı şu anda.
Ben de bilmiyorum. Ben de ya
Ha, şimdi Soner Bey 150 civarındadır dedi. Bilmiyoruz, tam bilmiyoruz.
önemli değil. Farklı o konu önemli değil.
Ha, şimdi bu milletvekili 150 milyonla geçinemiyor dersek eğer 10 bin liraya emeklinin nasıl geçinmesini düşünüyorsunuz ya?
Önemli olan evet, emekli maaşının artması. Biz de onu konuşalım.
Allah aşkına 4 nüfuslu bir emekliyi düşünün ya bugün.
Evet.